بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق
Bismillahirrahmanirrahim. Göğe ve Tarık'a andolsun.
وما أدراك ما الطارق.
Tarık'ın ne olduğunu sen ne bileceksin?
النجم الثاقب.
O ışığıyla karanlığı delen yıldızdır.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Hiçbir kimse yoktur ki üzerinde koruyucu bulunmasın.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Öyleyse insan neden yaratıldığına bir baksın.
خلق من ماء دافق.
Fışkırıp çıkan bir sudan yaratıldı.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Bu su bel ile kaburga kemikleri arasından çıkar.
إنه على رجعه لقادر.
Şüphesiz Allah'ın onu öldükten sonra tekrar diriltmeye de gücü yeter.
يوم تبلى السرائر
Bütün sırların yoklanacağı günü hatırla.
فما له من قوة ولا ناصر.
O gün artık insan için ne bir kuvvet vardır ne de bir yardımcı.
والسماء ذات الرجع
Yağmurlu göğe andolsun.
والأرض ذات الصدع.
Yarık yarık çatlamış yere andolsun.
إنه لقول فصل.
Şüphesiz o Kur'an hak ile batılı ayırt eden bir sözdür.
وما هو بالهزل.
O boş bir söz değildir.
إنهم يكيدون كيدا
Şüphesiz onlar bir tuzak kurarlar.
وأكيد كيدا.
Ben de bir tuzak kurarım.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Artık sen inkarcılara mühlet ver, onlara biraz zaman tanı.